Şimdi yazılı sınavı çözüyoruz sevgili arkadaşlar. Birinci soruya bakalım. Aşağıdaki boşlukları uygun sözcüklerle doldurunuz. Gözlerinden döküldü inciler, incindi gözlerim inceden. Dizelerinde inciler sözcüğünde nokta nokta istiare vardır. Şimdi sevgili arkadaşlar, gözlerimden döküldü inciler derken buradaki inciden kasıt gözyaşı mıdır? Evet, değil mi? Şöyle gözyaşı. Burada bir benzeyen ve benzetilen ilişkisi var. Gözyaşı benzeyen, inciler benzetilen, inciler söylenmiş. Yani benzetilen söylendiği için burada bir ne vardır diyeceğiz. Açık istiare olduğunu söyleyebiliriz. Gökyüzünde İsa ile, Tur Dağı'nda Musa ile, elindeki asa ile çağırayım Mevlam seni dizelerinde İsa ve Musa peygamberlerin mucizelerine ne yapılmıştır sevgili arkadaşlar? Telmih yapılmıştır. Yani onların mucizeleri hatırlatılmış. Telmih sanatıdır, hatırlatma sanatı. Yolcuyum bir kuru yaprak misali, rüzgarın önüne atılmışım ben. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu şekliyle baktığımızda benzeyen kim? Ben değil mi? Ben buna ne derim? Benzeyen derim. Şöyle benzeyen. Peki neye benzetilmiş? Yaprağa benzetilmiş. Yani kendisine benzetilen. Ne yönden benzetilmiş? Kuru olması yönüyle değil mi? Şöyle. Kuru olması yönüyle. Yani ben buna benzetme yönü derim. Peki şuradaki misali gibi, yani kuru yaprak gibi, bu da benzetme edatıdır. Bu şekliyle baktığımızda benzetmenin tüm unsurları var mı? Var. Dolayısıyla ben buna tam ya da ne derim? Ayrıntılı teşbih derim. O yüzden buraya tam ya da ayrıntılı teşbih gelecek. Devam edelim. Diğerine hemen bakıyoruz. Güç bela bir bilet aldım gişeden. Yolculuk başladı Haydarpaşa'dan dizelerinde gişe ve Haydarpaşa sözcüklerinde nokta nokta vardır. Gişeden derken gişenin kendisinden almıyor. Orada duran insandan alıyor. Haydarpaşa derken kastedilen limandır. Dolayısıyla burada bir ne görmektesiniz? Tabii ki bir sözün yerine benzetme amacı güdülmeden başka bir söz kullanılmış. Ben bunu ne derim arkadaşlar? Mecazı mürsel derim şöyle. Mecazı mürsel bitişik yazılır. Yazılışına da dikkat edelim. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Burada ne vardır arkadaşlar? Şimdi dağ kahraman, nehir gazi, insan gazi olabilir ve insan kahraman olabilir arkadaşlar. Burada dağ ve nehir insan gibi düşünüldüğü için burada bir ne vardır? Teşhis sanatı vardır. Saksıda ruhumun bütün yası var, derdimle soluyor açılan gonca dizelerine baktığımızda.
Şimdi derdimle soluyor açılan gonca. Goncanın solması mevsimsel bir şeydir. Derdinle alakası yok ama goncanın solmasını derdiyle bir ilişki kurmuş. Yani bir olayın sebebini başka bir olaya dayandırma söz konusudur. O yüzden burada da bir ne var diyeceğiz arkadaşlar? Hüsnü talil. Hüsnü talil olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu şekliyle yaptığımızda istediğimiz puanı elde etmiş oluruz. Aşağıdaki yargılar doğru ise yanına D, yanlış ise Y yazınız. Bir çınar gördük enli, boylu, vakur. Bir ağaç hiç eğilmemiş, mağrur. Mağrur böyle böbürlenen kimseler için kullanırız değil mi? Kendisini beğenen, böbürlenen bu insana aittir. Ağacın böbürlenmesi, kendisini beğenmiş olması mümkün değil. Ağaç burada insan gibi düşünüldüğü için burada teşhis sanatı yapılmıştır. Dolayısıyla bu doğru. Şu karşıma göğüs geren taş bağırlı dağlar mısın dizelerindeki altı çizili sözde tevriye sanatı yapılmıştır. Şimdi tevriye dediğimiz şey arkadaşlar iki anlamlılıktır. Her iki anlam da gerçek anlamlı olmak zorunda. Yani uzak anlam kastedilir. Ama burada taş bağırlı dağlar mısın derken şöyle yine iki anlamlılık var ama biri gerçek, çünkü gerçekte dağlar taşlı olur. İkincisi taş kalpli misin? Yani ikincisi mecaz ve mecaz anlam kastedilmiş. Dolayısıyla burada tevriye değil de ne vardır? Kinaye sanatı vardır ve cevabım burada yanlış olacak. Güzel şeyler düşünelim diye yemyeşil oluvermiş ağaçlar. Ağaçların yemyeşil oluvermiş olması mevsimsel bir şey. Yani baharın gelmiş olması ama güzel şeyler düşünelim sebebine dayandırmış. Yani ağaçların yeşil olmasını başka bir sebebe dayandırmış. Daha güzel bir sebep olduğu için hüsnü talil, biz buna da doğrudur <clears throat> diyeceğiz. Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar dizelerinde tezat vardır. Tezat zıtlık. Burada düşman ve dost ifadelerinde tezatlık var. Dolayısıyla bu da doğru. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor ifadesinde açık istiare vardır diyor. Şimdi yanlış arkadaşlar. Burada ne vardır? Tabii ki açık istiare yok. Burada açık istiare var, doğru. Neden? Çünkü şuradaki güneşten kasıt askerlerdir değil mi? Asker benzeyen, güneş benzetilen. Benzetilen olduğu için açık istiare vardır diyebiliriz şu şekilde ama yalnızca açık istiare var diyor. Buradaki hilal de nedir arkadaşlar? Bayrağın bir parçası. Yani burada bir bayrağın parçası olduğu için parça bütün ilişkisi var. Parça bütün ilişkisi de olduğu için ad aktarması var. Ad aktarmasının diğer adı neydi arkadaşlar? Mecazı mürsel. Yani burada sadece açık istiare yok. Hem açık istiare var hem mecazı mürsel olduğu için ben buna da yanlış derim. Şakaklarıma kar mı yağdı? Ne var? Benim Allah'ım bu çizgili yüz dizelerinde hem açık istiare hem de tecahülü arif sanatı vardır. Bu arkadaşlar baktığımızda şimdi şakaklarıma kar mı yağdı ne var?
Burada öncelikle tecahülü arif demiştik ya, hani arif aslında kurnaz, her şeyi biliyor ama bilmez gibi davranıyor. Şimdi şakaklarıma kar mı yağdı ne var benim Allah'ım bu çizgili yüz derken şakaklarına kar yağmış olması, şakaklarının beyazlaşmış olması, benim Allah'ım bu çizgili yüz deyip kendi yüzünü gösteriyor, bilmiyormuş gibi davranıyor, kurnazlık yapıyor. Burada tecahülü arif var. Buradaki kardan kasıt arkadaşlar artık beyazlaşmış olması. Yani burada nedir? Benzetilen verilmiş, benzeyen yok. Dolayısıyla açık istiare de var. Bu da doğrudur. Bu şekliyle yani yaptığımızda istediğimiz puanı elde etmiş oluruz. Aşağıdaki dizeleri karşılarında verilen sanatlarla eşleştiriniz diyor. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir diyor. Seslenme sanatının diğer adı neydi sevgili arkadaşlar? Nida sanatı. Yani şuraya ne yazıyorum? Bir yazıyorum. Gümüş bir dumanla kapandı her yer diyor. Şimdi gümüş duman. Duman nedir bizim için? Şöyle benzeyen değil mi sevgili arkadaşlar? Benzeyen. Neye benzetildi? Gümüşe benzetilen. Sadece benzeyen ve benzetilen olduğu için ben buna ne derim? Teşbihi beli derim. Dolayısıyla 2'yi de hemen ne yapmış oldum? Yerleştirmiş oldum. İçimde damla damla bir korku birikiyor diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi baktığımızda içimde damla damla bir korku birikiyor. Korku birikir mi? Birikmez. Ne birikebilir mesela? Ne birikebilir? Mesela su birikebilir değil mi? Burada korku su gibi düşünülmüş. Yani benzeyen korku neye benzetilmiş? Suya ya da sıvı bir şeye ya da birikebilen bir şey. Ben suyu tercih ettim. Siz başka bir şey tercih edebilirsiniz. Burada da bir kapalı istiare olduğunu görüyoruz. Tekrar söylüyorum. Benzeyen korkudur. Akışkan ya da birikebilen bir şeye benzetilmiş. İstanbul yine telaşla başladı güne derken arkadaşlar İstanbul mu telaşla başladı? İstanbul'da yaşayan halk mı yaşayan halk? Yani burada bir ad aktarması, mecazı mürsel var. Çalınsın saz, keman, santur, kanun, boş makam ile diyor. Burada bir tenasüp olduğunu, yani uygunluk sanatı olduğunu görebiliyoruz gördüğünüz üzere. Çünkü saz, keman, santur, kanun, hoş, makam. Kulağının dibinde haykırdı fırtına, ısınmak istiyorsan toprağa çek sırtına diyor. Buraya baktığımızda fırtınanın konuşmuş olması konuşturma sanatıdır. Konuşturma sanatının diğer adı da intaktır. Bu şekliyle yine baktığımızda şöyle 6 dedik. İstediğimiz puanı elde etmiş oluruz.